Göz göre göre insanları linçletmeye çalışan insanlara söylemiyorum. Ben göz göre göre bir şey yapmak istesem şu an durumlar böyle olmaz. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı var. Yo bilmem. Bize kızı abi şeytan kaza aldım. Nasıl ya? Al ne? Oyuncak açılışına, oyuncak açılımına geç. Yo. Hep siz yüzünden oğlum. Ben şu an geçmiştim vallahi oyuncak açılımına. Şu an bebeğin poposuna bak, bir şey yapıyorduk böyle. Bezini temizliyorduk. Bebeğin poposundaki bezi temizliyorduk. Ama şu an. Rekor hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşlar rekor hakkında bir şey düşünmüyorum. Kıran kişiyi tebrik ediyorum. Yani Ceren tebrik ediyorum kırdığı için. Fakat bir rekor, yani atıyorum siz bir sosyal medya kullanan birisisiniz. Bir rekor kırdığınız zaman başka birisi bu rekoru kırdığı zaman siz de o rekoru bir daha kırmaya çalışırsınız. Yani bunda art niyet aranacak bir şey yok. Bu kadar basit yani. Herkesin ailesi yardım ediyor biri bir şey yapmaya çalıştığı zaman. Yani isterseniz Türkiye rekoru gene onda kalsın ama benim hani ben dünya rekoru kırmak için uğraşacaktım yani. Yarın Türkiye rekoru kırmak için uğraşacağım. Türkiye değil, dünya rekoru kırmak için uğraşacağım. Eğer Türkiye rekoru Cellat şöyle böyle derseniz vallahi Türkiye rekoru okey, sıkıntı yok ama dünya rekorunu kırmak için uğraşacağım ben yani. Ve herkesin ailesi yardım edecek bunda. Ben kalkıp sadece benim ailem demeyeceğim. Herkese teşekkür ediyorum diyeceğim. Beni seven sevmeyen herkes yorum yapacak yani. Bu kadar basit. Yani. Oğlum bundan bakınca dünya çok garip. Abi dün seni izlerken şarjım bitti. Puh. Monarch teşekkür ediyorum. Evet biliyorum. Teşekkür ediyorum o konuda. Çok sağ olsun. Ben bunun farkındayım oğlum zaten. Deliler. Yani siz bilmiyorsunuz ama insanlar birebir de konuşup bu konuları zaten konuşup hallediyor. O yüzden orta karıştırmaya gerek yok daha fazla. Cellat seviyor. Teşekkür ederim. Kötü bir insansın. Evet şu an bayağı bir kötü insanım. Şu an bayağı kötü insanım evet. Yarın 36 Alaca'dan bir unicorn geldi. Arkadaşlar bilin bakalım bugün kim geldi? Tuğba ben teşekkür ederim. Yok kimseyle alakalı bir şey demiyorum. Ne var diyeyim? Yayının ortalarında çok güzel sürprizlerim olacak size. Hem de ikili sürpriz. Şş, bak ne diyeceğim, bak buraya bak bak. Tamam. Bu kim attı bunu? Kaçırdım. Mert Püsküllü teşekkür ediyorum. Yaren teşekkürler. Oo, acaba burada kim var? Acaba burada kim var? Acaba ben kime ne diyorum?
Bilmem. Acaba kim? Kopil 01 Ferhat teşekkürler. Oha yazıyorlar. Lan ne oha yazıyorsunuz ne gördünüz? Babik. Babik kurban. Babik kurban. Söyle babik kurban. Evet. Evet. Bakalım oyuncaklarımızda neler var. Ha arkadaşlar bu arada söylemek istediğiniz daha fazla kaos, mouse böyle bu türlü olaylar varsa söyleyin. Artık yayına geçelim. Mert 31 31 teşekkür ediyorum hediye için. Çok